Merhaba arkadaşlar. Şimdi çiçek ekiyoruz. Bir tane bebeğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Can'la beraber çiçek ekeceğiz ve babaannemiz de bize yardımcı olacak. Öncelikli olarak biraz dibine toprak koyuyoruz. Değil mi Can'cığım?
Ondan sonra.
Ondan sonra çiçeğimizi, var olan güzel çiçeğimizi koyacağız.
Arkadaşlar şimdi biz bunu yapıyoruz. Diğerimizde annem beni çok güldürmüştü.
<laughs> Şimdi azıcık kaldı. Biraz daha toprak koyacağız. Ve güzelim çiçeğimizi salonumuza koyacağız.
Ar- arkadaşlar bunun yanınızda uyunulmaz ha.
Söyle bakalım.
Babaannem beni, annem beni çok güldürmüştü daha demin.
<laughs> Can, çiçeklenirse çok güzel gözüküyorsun. Hadi şimdi at babaannesi.
Annene ver aşkım onu. Koysun o üstüne.
Ha, koyalım mı? Tamam. Hadi Cancığım sen bismillah.
Şöyle.
Direkt koy.
Hep bakalım.
Heh, bırakalım. Şimdi babaannen döksün.
Dök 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 dök.
İstersen sen de tut.
Bana tutayım.
Güzelce.
Dök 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 dök.
Hı.
Hayatımda ilk defa toprak görüyorum.
Hayır, ilk defa görmüyorsun. Biz kaç tane çiçek bakıyoruz? Bir gün onların da videosunu çeker koyarız inter- internet, olur mu?
Oo arkadaşlar.
Şimdi babaannen düzeltiyor Cancığım. Sen de istersen düzelt.
Oh oh oh.
Evet, o güzel ellerin değsin.
Bas aşkım, bir şey olmaz.
Basayım mı şuraya? Atayım mı?
Bastıralım anneciğim.
Ana atayım mı şuraya? Elim pislendi ya.
Pislenmedi.
İsterse de yıkar.
Şuraya.
Pislense de bir şey olmaz. Hadi bak. Sen de yardım et. Senin sevginle büyüsün.
Çok sevdim ben bu çiçeği ya. Arkadaşlar.
Harika. Salonumuzda çok güzel duracak.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın küçücük oldum. Anladım. Kızlar. Oo, düzleştir, düzleştir, düzleştir.
Evet. Ay çok güzel koktu.
Oha. Anne keşke havada durabilseydik ya.
Biraz daha sanki ihtiyacı var.
Ortaya mı gelmesi lazım biraz?
Su dökelim mi?
Ortadaydı. Dökeceğiz. Can suyu diyorlar ona, biliyor musun?
Can.
Evet.
Benim adım Can.
Senin adın da Can ama şimdi bunu su, bunu ilk ektikten sonra ilk konulan suya can suyu deniliyor.
Cancım düzeltsene babanı.
Düzelt anneciğim, sen de babaannene yardım et.
Ben düzelteyim. Babaanne bir
Ver. Düzelt aşkım.
Evet. Şu yüksekten al, alçağa doğru getir.
Oh, oh, oh.
O minik ellerini
Bak şimdi atayım, atayım bunu.
<laughs> Çok komiksin.
Arabaya gelmiş.
Bir şey olmaz. Dedem, dedem bir şey demez.
Bismillah. Dönem beni döver.
Asla.
Niye? Arkadaşlar durun. Ben ben yıka, yıkamaya gidiyorum.
tam ortalar mı onu?
Tam ortaladık aslında. Can bize ekti. Anne.
Hı?
Can bize ekti. Yok anne, oldu tam ortada.
O küçük şeyi alsaymışız tam gelecekmiş.
Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Bunu koyuyoruz.
Evet anneciğim, güzelce ekle. Hadi bismillah.
Ekliyoruz.
Oh.
Oh, çiçeğimiz büyüyecek.
Nasıl emdi, nasıl emdi görüyor musun?
Ee, bir, bir tane daha mı?
Yok aşkım.
Ha.
Ve çiçeğimiz şu an hazır. Odada yer, yeni yerinde göstereceğim size.
Sen sen.
Çiçeğimizin yerini burası olarak uygun gördük. Sonra altına hasır sepet alırız. Değil mi Cancığım?
Evet.
<laughs> Diğer çiçeğimizi de buraya koyduk. Böyle bir kolaj yaptık.
Şuraya olur mu acaba?
Merhaba. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.
Ve bay bay.
Görüşürüz.